2013 yılında lisans eğitimim için şart koşulan yaz stajımı yaparken ülkemize Suriyeli mültecilerin kabul edileceği haberini duyduğumda vatanını, evini, sosyal yaşamını, kültürünü hiç bilmediğim bir ülkeye can korkusuyla kaçtığımı düşünmüştüm. Ve o an kalbimde bir sızı hissettim. Bakalım nasıl yaşayacaklar dedim kendime. Zamanla trafikte, çarşıda, çeşitli kurumlarda karşı karşıya gelmiştim Suriyelilerle. Çok yüksek sesle konuşmaları, rahat tavırları ve tüketim alışkanlıkları. Örneğin, dünya yansa o acı kahve ve nargile içilecek mottolarıyla bizden olmadıkları aşikardı. İlerleyen zamanlarda sahibi olduğum arabayı yıkatmak için bir oto yıkamaya gitmiştim. Orada 10-11 yaşlarında çalışan bir Suriyeli çocuk ile muhabbet için yanına gittim. Konuştuk, korktuk ama geldik ve paramız yok. Çalışmak zorundayım dedi. Daha önce bahsettiğim sızıyı tekrar hissettim. Ancak çok hızlı bir akıl ve vicdan tezatlığına düştüm. Çünkü bana o bozuk Türkçesiyle "Abi siz bize kapıyı açtınız ya, aynı durumda siz olsanız biz size kapıyı açmazdık" dedi. Onlu yaşlarında bir insanın yaşadığı bu yaşam mücadelesi korkusu ve acımasızlık açıkçası beni derin düşüncelere sevk etmişti. Kazandırdıkları farklı kültürler, ekonomiye katkıları ve bana baksana şu Suriyelilere ne kadar rahatlar. Sanırım hayat bu kadar ciddiye alacak kadar uzun değil düşüncesini ve felsefesini oluşturdular. Evet, sığınmacılardı. Evet, bazı tutumları eleştirel. Ancak bu toplum bana çok kalabalık ailelerin bir arada neşe içinde bir şeyler yapılabileceğini ve bunu hayattaki hiçbir olgunun satın alamayacağını gösterdiler. Kısacası öteki olan zamanla benim düşüncelerimi de ötekileştirdi.